Hepinize selamlar dostlar. Çok ses çok çıkıyor şu an. Neyse. Hepinize selamlar dostlar. Ben ASİLİCONS. Bugün sizlerle görmüş olduğunuz gibi random hesap alacağız. <laughs> En son random hesap videosu attığımda bir günde 1200 civarı izlenmişti ama sebepsiz yere kaldırıldı. Bilmiyorum niye. Neyse, bu konu hakkında konuşmak istemiyorum. Üzücüydü. Bir de en çok izlenen ilk videomdu. Ondan sonra gene 2200-2300 izlenmelere ulaştım. Ama en fazla izlenen ilk videomdu ve bir günde ulaştı. Hani belki silinmese 5000 10.000'i görebilirdi. Çünkü bayağı öne çıkmıştı video. Sağlık olsun dedim. İşte kaldırıldı falan. Mail attım. Ama <laughs> hiçbir şey olmadı. Sağlık olsun diyelim. Aslında benim Valorant hesabım çok dolu. Belki biliyorsunuzdur önceden. Hani bilmiyorsanız da kanalımdan Valorant videolarıma bakabilirsiniz. Çok yok. 3-5 tane falan var ama. Hesabımda yani yok yok. RG kelebekten tut yağma.
Amına.
Öneriyor muyum random hesap almayı? Yani önermiyorum abi. Gidin hesap dizin. Hani yatırın gece pazarlarında falan 300-500 yatırın alın. Ya da hiç almayın. Kömür Vandal'la da oynayabilirsiniz. Ben yatırdım şahsen. Valorant oynamıyorum abi. Yaklaşık benim Valorant'ta zamanında 5000 liram var. Zamanında. Şu anda onları almaya kalksan 10-15 bin lirası var da neredeyse. Mesela bir tane RGX ne kadar abi? Bıçağım 1000 lira. Benim iki tane o bayağı para işte abi, ne boş yaptı. <laughs> Hani bayağı toplu para yükledim ben o hesaba. Ama şu anda oynamıyorum. O yüzden şey yapmayın yani. Oo, her şeyi alayım. Ha, isterseniz alın abi. 300'e 500'e bir tane Vandal alırsınız. Bir tane bıçak alın, devam edin. Neyse, lafı çok uzatmadan alıyorum. Random hesap almanızı öneriyor muyum? Yok abi, önermiyorum. Zaten garantisi bak şurada yazıyor. En fazla bir hafta sizde kalıyor. Bir hafta sonra şifre değiştiriliyor, bir şey oluyor. Başkası hesap bir kişiye satılır yazıyor. Bu doğru değil abi. Her zaman geçmişe bakıyorum. Sabah biri girmiş, dün birisi girmiş. Ha, denemek istiyorsanız siz de yapabilirsiniz. Ama alayım da ben bu hesapla artık oynayayım falan, o şeyleri geçin. Hani çünkü zaten az çok bilen birisi bu şeylere kapılmaz da girmez de hiç. Hani küçükken biz de diyorduk o şuradan hesap alayım, bedava VP alayım sitelerden falan, uğraşmayın abi, kimse kimseye bedava bir şey vermez. Neyse heh, ben kendi çarımı yazıyordum. Evet, satın aldık, direkt girelim. Umarım hiç uğraştırmaz. En son videoda bayağı uğraştırmıştı çünkü 10 tane falan denedik. Yine boş çıktı. Ben de iade yaptım. Bu arada hesap.com.tr abi niye kopyalanmıyor? Ben illa bunları yazmak zorunda mıyım? Neyse. Girdi. Bana da yok. Çok tatlı. Düşünsenize harbiden güzel bir hesap çıkıyor. Banlı mı lan?
Hayırdır kardeşim? Ha, fix Valorant şeyleri ya. Öyle yapınca oluyor bazen. Yani diyeceğim almayın abi random hesap falan. Hani zaten para değil. Hani 20, 29 liraya 50 skin diyor. Alırsınız, en fazla bir oyun oynarsınız. Sonra zaten hesap daha elinizde durmaz. Bakalım içinde skin olacak mı? Önemli olan o, boş lafı bırak Furki. Ha, VP yok ya. 400. Bunda skin varsa beni siksinler abi. <laughs> Al işte. Sunucusu TR mi? TR. Kardeşim. Yeni hesabı almaya çalışacağız şimdi. Buraları keserim size.
Hayırdır ya, tokatçı mısınız ya?
Adam da ne zaman görecek? Umarım görür. Hadi gör artık. Aktif gözüküyor. Bakın çevrim içi gözüküyor. Bir tane en güvenilirlerden birisi Marar Team'in 92.000 başarılı işlem var. Ama adam burada başarılı işlemin olsa ne olur? 1 milyon olsun istiyorsa. Kardeşim cevap ver. Bakım çalışması diyor bak. <laughs> Hesap.com.tr yapma ne olursun.
Tezgah lan! Lan!
Şaka maka ciddili bakım makım diyor bak. Şşş, sevmem öyle işleri ya. Bu ne oğlum? Oyun mu bu? Ne bakımı? Hesap.com.tr. <laughs> Aslında kısa bir bilgilendirme gibi bir şey olur sizlere. Normalde ben böyle kısa videoları atmam. Yani cevap verirse size part 2'sini çekerim. O yüzden abone olup şey yapın. Hani part 2'sinde belki adam güzel bir hesap verebilir. <laughs> Verebilir. Böyle bir şey de ilk defa görüyorum oğlum. Bu niye bakıma giriyor? Ciddi mi lan bu? Hayırdır oğlum?
Sen hayırdır?
10 dakika olmuş zaten. Ben bunu editle 5 dakikaya düşürürüm. 5-6 dakikaya. Siz de tatlı tatlı izlersiniz. Abone olup zili açarsanız, bir like atarsanız devamını da izlersiniz. Çünkü adam cevap verdiği gibi ben size videosunu çekeceğim. Yani yarın olur ya da sonraki gün olur. Ama adam görüyor genelde, yani bir saat içinde cevap veriyor. Ya atıyorlar bu arada hesap. Yeni bir hesap atıyorlar ama uğraştırıyorlar abi. Hiç bu toplara girmeyin derim size. Neyse arkadaşlar, seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Like'ınızı atın. Sonraki videoda görüşürüz. Bak bildirimi açın ha.